Çok değerli basın mensuplarımız, bugünkü basın toplantımız elbette ki göz ardı edemeyeceğimiz Gazze'deki vahşetle ilgili olacaktır. Bilindiği üzere Gazze'de bir nokta bir milyonu çocuk olmak üzere iki nokta iki milyon Filistinli ağır bir şekilde İsrail bombardımanı altında sığınacak hiçbir yerleri bulunmamakta. Burada İsrail kendini artık savunmuyor. Açıkça tüm dünya toplumunun gözü önünde soykırım yapmaktadır. Siyonist İsrail Başbakanı Netanyahu'nun son kırk sekiz saat içinde Filistin, Güney Lübnan, Suriye'de Şam ve Halep havaalanlarını bombalarken Mısır'a da gözdağı amacıyla top atışı yaparak şiddet politikasını geniş bir alana yaymaya çalışması karşısında suskunluğu yeğleyen uluslararası toplum ne yazık ki bu vahşeti sadece seyretmekle yetinmektedir. Bu arada geçmiş yıllarda Yahudi asıllı Hollywood yönetmenlerinin büyük çoğunluğu beyinlere şırınga ettikleri Yahudi soykırımını yani Holocaust'u konu alan Piyanist, Hayal, Hayat Güzeldir gibi filmleriyle Oscar ödülleri alırlarken asıl Siyonist İsrail'in Filistinlilere yönelik uygulamakta olduğu soykırım boyutundaki vahşeti her nedense filmlere yansıtmaktan imtina edecekler gibi. Batı medyası da hala işgalci İsrail'i saldırgan politikaları nedeniyle mağdur olarak göstermeye çalışarak asıl katliamı görmezden gelmesinin hiçbir gerekçesi bulunmamaktadır. Siyonizm kontrolü altındaki Siyonist güdümünde yayın yapan Washington mahreçli haber kaynaklarının Gazze konusundaki gerçekleri ortaya koymasını beklemek artık Müslümanlar açısından tek kelimeyle safdillik olur. Siyonist İsrail rejiminin Gazze'ye yönelik şiddet ve vahşet politikaları karşısında kolektif bir duruş ortaya koyan ve işgalci İsrail'in kabul edilemez saldırgan tutumunu görmezden gelen ve aksine Gazze'de uygulan, uygulanmakta olduğu vahşete sahip çıkarak destekleyen Başta A B D ve diğer batılı güçler de en az İsrail kadar bu vahim gidişattan sorumlu olduklarını ifade etmek istiyoruz. Özellikle Avrupa Birliği'ni oluşturan ülkelerin işgalci Siyonist İsrail ile hareket etmelerin en önemli nedenlerinden bir tanesi de hiç şüphesiz Doğu Akdeniz'de mevcut olan enerji yatakları yer almaktadır. Doğu Akdeniz'deki enerji kaynaklarının önemi, önemi ister istemez batılı güçlerin İsrail ile birlikte ortak ve rasyonel hareket etmelerini sağlamaktadır. Hiç şüphesiz bu durum Eretz İsrail, yani vaat edilmiş topraklar hayali peşinde koşan Siyonist İsrail'in Gazze'de uygulamakta olduğu vahşet politikalarını teşvik edici ve destekleyici niteliktedir. Sonuç olarak yaklaşık iki nokta üç milyon Filistinli barındıran kırk bir kilometre uzunluğundaki ve on kilometre genişliğindeki Gazze şeridinde çağımızın en büyük soykırımı yaşanırken oradaki masum insanların çığlıklarına ve feryatlarına sessiz kalmayan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin yüreklere su serpen açıklamasıyla eğer bugünden itibaren yirmi dört saat içinde ateşkes sağlanmazsa, saldırılar durmazsa, mazlumların üzerine bombalar bırakılmaya ısrarlı, ısrarla devam edilirse, milletimle açık açık paylaşıyorum ki Türkiye süratle devreye girmeli, tarihi, insani ve inanç sorumluluğunun gereği her neyse yapılmalıdır. Gazze'yi koruma ve kollama misyonunu üstlenmek bize ecdadımızın mirasıdır ifadesini yeniden Refah Partisi olarak önemsediğimizi ve desteklediğimizi açıkça ifade etmek istiyoruz. Keşke diğer siyasi parti yetkilileri de Sayın Devlet Bahçeli gibi açık yüreklilikle bu konuda Filistin'in yanında yer alan politikaları teşvik etseler. Burada Sayın iktidara da şu düşmektedir: artık haddini aşmaya doğru yol alan İsrail'e karşı caydırıcı önlemlerin mutlaka alınması gerektiğini ifade etmek istiyoruz. Eğer ki bu gerekli adımlar atılmayacak olursa korkarız ki İsrail daha büyük cesaret alacak ve bölge ülkele, ülkelerinde olduğu gibi güzelimiz ülkemizi de içeriden karıştırma yöntemlerini kullanarak içinden çıkılmaz bir durum ortaya çıkarmaya tevessül edecektir. Burada şunu ifade etmek istiyoruz ki Türkiye gibi bölgenin güçlü ve sözü dinlenen ülkesi olarak bir an önce artık gerekli adımları atarak İsrail'in bu saldırgan vahşetine dur demenin vakti geldiğini açıkça haykırmak istiyoruz. Değerli kardeşlerim, değerli basın mensupları, bildiğiniz üzere daha önceki basın toplantılarımızda da ifade ettiğimiz gibi Netanyahu hükümeti artık son günlerini yaşamakta olduğunu ifade etmek istiyoruz. Ve gerçekten de daha Kara Savaşı başlamadan Tel Aviv'de Netanyahu hükümetine karşı yapılan protesto hareketleri de bunun göstergesi niteliğindedir. Netanyahu gidici olduğunu bildiği için sadece kendisini değil, bütün Müslümanları tehlikeye sokarak iktidarını korumaya çalışacaktır. Bu konuda İsrail'de muhaliflerin başlatmış oldukları protesto gösterilerinin daha da güçlü bir şekilde diğer bütün Müslüman ülkeler tarafından da ortaya konması elbette ki bu gidişatı daha da hızlandıracak ve Netanyahu'nun Gazze'de uygulamaya çalıştığı vahşetin önünü almış olacak olan adımlar atılmış olacaktır. Bugünden itibaren her zaman ifade ettiğimiz gibi her gün bebekler katlediliyor, her gün çocuklar katlediliyor, masum insanların kanına giriliyor ve topyekün iki nokta üç milyon Gazze'li ne yazık ki potansiyel suçlu olarak Netanyahu hükümeti tarafından ortadan kaldırılmaya çalışılmaktadır. Bunların tek suçları kimliklerinde Filistinli yazması ve tek suçları dininin İslam olmasıdır. Ve sırf bundan dolayı Netanyahu hükümeti baskılarını arttırarak orada salt Siyonist rejimin hüküm sürdüğü bir devlet ortaya koymaya çalışıyor ve geçmişte de tarihte de görüldüğü üzere bu tür hayal peşinde koşan liderlerin ömürlerinin pek fazla uzun olmadığı artık ortadadır. Değerli basın mensupları, biliyorsunuz İslamiyet gelmeden önce bu topraklardan bizzat Roma İmparatorluğu döneminde, Titus döneminde bunlar sınır dışı edilmiş ve Avrupa'nın çeşitli ülkelerine göç etmek durumunda kalmışlardı. Romalılar döneminde geri dönmeye çalıştıkları zaman gemilerde yapılan kontrollerde bunlar alınıp denizin derin sularına atılmak vasıtasıyla orada ortadan kaldırılıyorlardı. Fakat Müslümanlar ve Hazreti Ömer'den sonra Kudüs barış şehri oldu ve orada bin dört yüz yıl Müslümanların koruması altında oradaki Hristiyanlar, Yahudiler bir arada barış içerisinde yaşadılar. Fakat onları ortadan kaldıran, onları sistematik katliama sürükleyen, başta Roma İmparatorluğu'nun kalıntısı olan bazı liderlerin gelip Netanyahu'yla omuz omuza Müslüman kanının dökülmesine adeta teşvikkar adımlar atmasını da kabul etmek mümkün değildir. Bütün bunlardan dersler çıkararak artık Müslümanların da kolektif bir anlayışla bir araya gelmeleri ve rasyonel adımları atmalarının artık kaçınılmaz olduğunu ifade etmek istiyoruz.